Antalya Halil Sarıca Sigorta, bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan şirketin iki ortağından bir tanesiyim. Antalya merkezde e, ve ilçelerde üç tane şubemizle birlikte hizmet göstermekteyiz. E, Antalya doğumluyum. E, kırk üç yaşındayım. E, Sigorta işine muhasebeci olarak çalıştığım dönemlerde ek iş olarak başlamıştım. Daha sonra sigorta mesleğini yapabileceğimi ve sevdiğime inanarak bu işe başladım. Kısmet Halil Bey ile tanışıp bir şekilde ortaklığımızı başlattık. iki bin yedi yılından bu tarafa şirket ortağı olarak faaliyet göstermekteyim. Şirketimiz işte bin dokuz yüz seksen beş yılında kuruldu. Antalya Merkez, Kumluca, Kaş ve Demre'de şubelerimiz bulunmakta. Genelde bireysel sigortacılık üzerinde yoğunlaştık. on üç tane ayrı sigorta şirketiyle çalışıyoruz. Ee, müşterilerimize bireysel alanda tüm branşlarda faaliyet, e, hizmet vermeye devam etmekteyiz. Ağırlıklı portföyümüz elementer olmak üzere e, sağlık portföyünde de ve yangın portföyünde de iddialıyız. Şey, röportajın başında belirttiğim gibi iki ortaklı bir acentayız. Şirketimizin büyük ortağı Halil Sarıca bin dokuz yüz seksen beş yılında öğretmenlik mesleğinin yanı sıra sigorta acentalığına ikinci iş olarak başlamış. Daha sonra iki bin yılında iki işi birlikte götüremeyip öğretmenliği bırakarak sigorta acentalığına devam etmiş. iki bin yedide de bizim yollarımız kesişti ve ortak olduk. Güzel bir ortaklığımız var. Hani sevgi saygı çerçevesinde devam eden e, ortaklığımız var. Yani e, bu mesleği otuz yedi otuz sekiz yıldır yapabilmek gerçekten önemli. E, çok onun sayesinde çok tecrübeler edindim. E, çok farklı hasarlar, çok farklı diyaloglar gördük. Ama hala tam olarak şunu söyleyemem. Ben yüzde yüz bir sigortacı e, olmamış olabilirim. yirmi yılın üzerinde meslek hayatım var. Ama sigortacılık o kadar e, geniş bir e, bilgi hafızasına gerek duyuyor ki her gün yeni bir şeyler öğrenip her gün yeni bir e, harf dağarcığımıza ve kelime dağarcığımıza yeni bir terim katıyoruz, yeni bir olay öğreniyoruz diyebilirim. Quick Sigorta sosyal medyada çok e, hızlı ve ilerleyen e, bir e, başarı gösterdi. Orada bir sempati duymuştuk zaten Quick Sigorta'ya. Ayrıca Serhat Bey'in, bölge müdürümüz Serhat Bey'in eski Antalya'da hizmet vermesinden dolayı bir tanışıklığımız vardı. Serhat Bey aracılığıyla da Quick Sigorta'nın acentesi olduk ve severek çalışıyoruz. Antalya'da acente olmak e, güzel. E, Antalya yalnız böyle balık sırtında e, olan bir şehir. Acente sayısı il nüfus yoğunluğuna göre Popülasyonu en fazla yüksek şehirlerden bir tanesi Antalya. Acente sayımız fazla olmasına rağmen e, bireysel işlerde ön planda olmaya çalışıyoruz. Antalya'yı işte diğer bir Adana, Konya, Gaziantep, İstanbul, Marmara bölgesiyle kıyaslamak sanayi açısından mümkün değil. Antalya turizm şehri. İşte turizm iyi gittiği sürece biz e, işlerimiz güzel oluyor. Turizmde ve tarımda yaşanılan sıkıntılar bizim işlerimize de e, yansıyor. Ama burada tabii e, eski bir acente olmanın verdiği e, olayla ayakta durmayı başarabiliyoruz. İşimizi severek yapıyoruz Antalya'da. Bir anımı anlatmak istiyorum size. Ee, tamamlayıcı sağlık sigortalarının ilk çıktığı dönemlerdi. Bu poliçeyi şirketlerde üzerimize baskı yapıyordu. İşte tamamlayıcı sağlık sigortası konusunda büyümeniz gerekiyor, poliçe satmanız gerekiyor. İnsanlara anlatıyoruz. Belirli bir süreden sonra işte poliçeyi satamayınca moral motivasyon eksikliği olabiliyordu. Bir tane çok yakın müşterime, işte portföy olan bir müşterime zorla e, poliçeyi yaptım eşine ve kendisine. E, ve iki yıl devam ettirdik poliçeyi. İkinci yılın sonunda eşinin kanser olduğunu öğrendi ve bu poliçeden bütün tedavisini sigortalımız yaptırdı. Hani zorla sattığım bir poliçeden çok memnun bir şekilde yararlandı. Tamam, kötü bir hastalığa yakalandı ama en azından maddi olarak yorulmadan bu poliçenin faydalarını gördü ve o müşterim sayesinde ciddi bir sağlık portföyüne ulaştım. Yani bir kar topu gibi onun gönderdiği müşterilerle, yeni müşterilerle birlikte ciddi anlamda sağlıkta ön plana geçmeyi başardık. Bu da güzel bir anımdır sigorta şirketinin bana kattığı. Eşimin ismi Meral. on altı yıllık evliyiz. Onu çok seviyorum. Yine işimizden dolayı tanıştık. Sigortacılık mesleğinden. Çalıştığım bir firmanın ana muhasebesini tutuyordu. O şekilde oraya gidip gelirken gönlünü çaldım, öyle söyleyeyim. İki tane çocuğum var, evliyim. on altı yaşında oğlumun ismi Furkan, dokuz yaşında kızımın ismi Elif Su. Sigortacılıkla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum gelecekte. Şimdi teknolojiden ve dijital sigortacılıktan bahsediyoruz. Gelecekte dijital sigortacılığın artacağını ve özellikle bizim çocuklarımızın, Furkan'ın ve Elif Su'nun artık bireysel eski yöntemlerle sigorta satın almayacağını ve internet üzerinden acentalarla diyalog kuracağını düşünüyorum. İkisini de çok seviyorum.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.